Bizim milletimize buradan saldırdılar. Bunu anlatmaya çalışıyorum ben. Ne yaptılar? Tercümeyle, mealle saldırdılar. Elfaz-ı Kur'aniye hücum ettiler. Ezana hücum ettiler, ezana. Dediler ki dinde reform lazım. Dinde yenilik lazım. Hadi o zaman ezanları Türkçe okutalım. 1932 ile 50 yıllar arasında 18 sene boyunca bu ülkede Türkçe ezan okutuldu. Ezan şair İslamiyedir. Sessiz kalırsan dilsiz şeytansın. Bu günah insanı helak eder. Bak 18 sene bu ülkede bak. Bu ezanlar okutulmuş. Bugün sorumuz şu. Dünya üzerinde ortalama 7000 tane dil var. Allah bu dillerin hepsini biliyor mu? Elbette ki biliyor olması lazım cevap. Peki Allah bu dillerin hepsini biliyorsa biz Türkçe namaz kılsak, Türkçe ibadet etsek, ezanlarımızı mesela Türkçe okusak hem böylelikle manasını da anlamış oluruz. Daha güzel olmaz mı? Allah Türkçe bilmiyor mu sonuçta? Nasıl soru? Şimdi bu soruyu sorulduğu zaman, bu soru bize yöneltildiği zaman bu soruyu cevaplayabilmemiz için veya bu soru bize vesvese olarak gelmesin diye şairi İslamiye diye bir kavram biliyor olmamız lazım. Genelde bu tarz soruları soranlar ne gariptir ki kendileri namaz kılmayan insanlar. Adamın namazla, ibadetle hiçbir şeyle alakası yok. Adam diyor ki ezanlar Türkçe olsun kardeş. E sen ezana iştirak etmiyorsun ki. Mesela bunlardan çok meşhur Cemal Kutay var. Adam 2 cilt kitap yazmış. Türkçe İbadet isimli. Kitapları bittikten sonra adamla röportaj yapıyorlar. Ben şamanistim diyor. Demek ki burada biraz daha farklı bir mesele var. Ama dediğim gibi buna cevap verebilmemiz için şairi İslamiye'nin ne olduğunu biliyor olmamız lazım. Şair İslamiye ne? Onu gördüğünde doğrudan doğruya vasıtasız bir şekilde aklına İslamiyet geliyorsa o simge şair İslamiye'dir. Ezan bir şair İslamiye'dir. Namaz bir şair İslamiye'dir. Selamlaşmak bir şair İslamiye'dir. Amerika'dasın, yolda yürüyorsun düşün. Selamünaleyküm dedi sana birisi. Ha bu Hristiyan demez. Müslüman dersin, İslamiyet hatırına getir değil mi? Bu şair İslamiye'dir işte. Bunu biraz da anlamak için güncel hayattan örnek verelim. Mesela ısırılmış elma. Bu logoyu görünce aklımıza ne geliyor? Apple geliyor. Arkadaşlar biz desek ki Apple'a sen bu sembolünü bize sat, sana şu kadar milyar dolar para veriyorum. Satar mı? Neden? Çünkü adam artık bu sembol ile, bu simge ile öyle bir manayı birbiriyle mezcetmiş, özdeşleştirmiş ki bu sembol nerede olursa olsun görüldüğünde akla bizzat direkt kendisi geliyor. Başka bir örnek verelim. Bu nedir arkadaşlar? Türk bayrağı. Bunu gördüğümüzde aklımıza ne gelir? Türkiye gelir, Türk milleti gelir. Bu da şair milliyedir. Sana milyon dolar verseler şu simgeyi değiştir. Değiştirir misin? Ya deseler kardeşim ne olacak? Madem satmıyorsun bu simgeyi bari hani işte Fransız bayrağıyla değiştirelim. Bir tebdil et, bir tağyir yap deseler yapar mıyız? Arkadaşlar az önce verdiğim örnekler 40 yıllık, 50 yıllık, 100 yıllık, 102 yıllık vesaire. Bu tarzdaki manalarla özdeştikleri için bu sembolleri kimse tağyir etmiyor, tebdil etmiyor, değiştirmiyor. Ne oldu ki bize? 1400 yıldır birbiriyle hemhal olmuş, artık mezc olmuş olan camiler, ezanlar, namazlar, sarıklar, tesettür dediğin bu tarzda şair İslamiye'nin çok basit bir şekilde tağyirine ve tebdiline kalkışabiliyoruz. Ne var ki diyoruz. Hem manasını da anlarız. Oradan da yakalıyor şeytan bizi. Mesele çok daha başka. Üstad Hazretleri diyor ki şair İslamiye'yi tarif ederken her bir şair bir hocayı danadır. Bilgin bir hoca gibidir. Ruhu İslam'ı, İslam'ın o ruhunu daim enzara ders veriyor. Ona bakanlara, ona nazar edenlere, o simgeyi şair İslamiye görenlere bilgili ders veren bir hoca gibi, bir eğitimci gibi o kişiye diyor İslam'ın ruhunu ders verir şair İslamiye. İlk dönem eserlerinde her şairde nur İslam'a bir şuur ve bir işar vardır, bir şuurlandırma vardır diyor. Yani şair İslamiye neymiş? 1400 yıldır bir nevi anane-i İslamiye gibi ondan ona aktarılmış bir örf haline gelmiş, bir adet haline gelmiş gibi simgeleşmiş artık. İslam'la mezc olmuş o şair İslamiye dediğin şey. O yüzden bir nevi hocayı dana gibi ne yapıyor? Sana lisanı haliyle ders veriyor. İkinci olarak sende ne yapıyor? Bir tesis yapıyor, bir inşa yapıyor. İslamiyet'i sende inşa ediyor, telkinde bulunuyor. Lisanı hal ile sana bunları ders veriyor. Şair İslamiye'nin biraz daha önemine vakıf olmak için diyor ki şair adeta hukuku umumiye nevinden, kişiyle alakalı birebir bir hukuk değil, herkesi ilgilendiren, cemiyete ait bir ubudiyettir. Birisinin yapmasıyla o cemiyet umumen istifade ettiği gibi onun terkiyle de umum cemaat mesul olur. Mesela örnek veriyorum, cenaze namazı bir şair İslamiyedir. Ölü birisini biz bu şekilde defnettiğimiz zaman birisi o defin işlemini gördüğünde bunlar Müslümanlardır diyor mu cenaze namazını kılarken diyor. Bu şair İslamiyedir ve şair İslamiyenin farz kısmındandır. Mesela iki tane üç tane insan bir beldede vefat eden bir Müslümanı defnettikleri zaman, cenaze namazını kıldıkları zaman o beldede bulunan diğer bütün Müslümanların üzerinden o hüküm kalkıyor mu? Bize vekaleten bir nevi o ibadeti yerine getiriyor. Ama onlar bunu yapmazsa, kimse o cenazeyi kaldırmazsa o beldedeki bütün Müslümanlar İslam fıkhına göre mesul olur. Aynı bunun gibidir diyor şair İslami. Umuma taalluk eder. Bu nevi şairi riya giremez ve ilan edilir. Nafile nevinden de olsa şahsi farzlardan daha emniyetlidir. Mektubatta da diyor ki şairin en cüz'isi, şairin en küçük mertebesi ya. Hatta parantezinde diyor ki sünnet kabiliğinden bir meselesi. En büyük bir mesele hükmünde nazarı ehemmiyettedir. Senin diyor temelde diyor ibadetlerini, şahsi olan ibadetlerini 3 kategoriye ayırsak. Şahsi sünnetin, şahsi vacibin ve şahsi farz olan ibadetlerin. 3 kategori. Diyor ki şair İslamiye'nin de sünneti vardır. Şair İslamiye'nin de vacibi vardır, farzı vardır. 3 kategori de bu. Mesela şair İslamiye'nin sünnetine ezandır, sarıktır, selamlaşmadır. Şair İslamiye'nin vacip kısmı var. Kurban kesmek, bayram namazları gibi. Şair İslamiye'nin farz kısmı var. Cuma namazı gibi, cenaze namazı gibi. Üstad Hazretleri diyor ki şair İslamiye'nin diyor en alt mertebesinde olan sünnete tekabül eden bir şair bile senin için en ala olan şahsi farz ibadetine galiptir diyor. Bak şairin sünneti senin diyor şahsi farzına galiptir. Mesela Müslümanların yaşadığı bir memlekette vakit girdi. Kimse ezan okumadı. Ama o beldedeki bütün Müslümanlar da namazını kıldı, Allah'a secde etti. Allah o beldedeki bütün Müslümanları, namaz kılan o bütün Müslümanları namaz kılmamaktan daha ağır bir mesuliyet altında tutuyor. Neden? Şair-i İslamiye'nin sünnet kabiliğinden olan ezanı icra etmedikleri için. Şimdi şair-i İslamiye'nin önemini, kıymetini biraz daha anlıyor muyuz? Bak en alt mertebesindeki sünnet senin şahsi farzına galiptir. Neden? Çünkü hukuku şahsiye değil, hukuku umumiye nevindendir. Müslüman toplumunu bozmak isteyenler şair-i İslamiye'nin bu kıymetinden, bu ehemmiyetinden dolayı ilk başta şair-i İslamiye'ye taarruz ettiler. Kur'an lafzına hücum ettiler. Ne yaptılar? Kur'an'ın tercümesini yaptılar. Üstad Hazretleri diyor ki bak bundan 12 sene evvel işittim ki en dehşetli ve muannit bir zındık, dinsiz bir zındık Kur'an'a karşı suikastini tercümesiyle yapmaya başlamış. Tercümesiyle yapmaya başlamış. Meal okunmasını demiyorum. İlk yapılırken niyet buymuş diyor. Ve demiş ki bu vazifeyi veren kişi bak Kur'an tercüme edilsin, kendi sözünü aktarıyor. Haşa ta ne mal olduğu bilinsin. Kur'an'a karşı söylüyor. Yani lüzumsuz tekraratı herkes görsün ve tercümesi onun yerinde okunsun diye dehşetli bir plan çevirmiş. Normalde meal okumakta problem yok. Bu Allah kelamıdır dediğinde problem başlıyor.
Tercümesini yaptırtıp onu Kur'an yerinde okurtmaya çalışarak İslam'a buradan hücum etmiş. Şairi İslamiye'ye. Bak ehli sünnete göre Kur'an-ı Kerim sade mana itibariyle Allah'a ait değildir. Kur'an-ı Kerim nazım ve mana itibariyle Allah'a aittir. Onun nazmını da lafzını da değiştiremez. Bu yüzden zaten hakiki tercümesi de kabil değildir, yapılamaz. Bu konuyla ilgili ilk vazifelendirilen kişi Mehmet Akif Ersoy'dur. Mehmet Akif Ersoy meali hazırlıyor. Ondan sonra bu planı anlıyor, emir veriyor, mealini yaptırtıyor. Ondan sonra vazifeyi Elmalılı Hamdi Yazır Hoca Efendi'ye veriyorlar. Neden? Çünkü Kur'an'ın lafzından ve nazmından dolayı tercümesi kabil değildir, mümkün değildir. Nazmı ne demek? Nazım temelde diziliş, tertip, düzen demek. Kur'an-ı Kerim'deki bütün cümlelerin, bütün kelimelerin, bütün harflerin, bütün noktaların bile orada bulunmasının bir manası, bir hikmeti vardır. Bu yüzden zaten anlattığındansa anlatmak istediği daha fazla olan bir kitaptır. Zaten bu yüzden 604 sayfalık bir kitabın üzerine 350 bin tefsir yazılmış, hala daha yazılmaya devam ediyor. 604 sayfaya bak Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri İşaratül İcaz adlı eserinde Birinci Dünya Savaşı zamanında yazdığı bir eser, daha eserin en başında diyor ki evvelen şu İşaratül İcaz adlı eserden maksadımız, benim diyor bu eseri yazma amacım Kur'an'ın nazmına, virgül lafzına ve ibaresine ait icaz işaretlerini, mucizelik yönlerini ve remizlerini beyan etmektir. Oradaki ince manaları insanlara anlatmaktır. Çünkü icazın mühim bir veçi, bak Kur'an'ın mucize olmasının en kıymetli bölümlerinden birisi nazmından tecelli eder. Kur'an'daki bu tertip ve bu düzenden tecelli eder, ortaya çıkar. Ve en parlak icaz Kur'an'ın nazmındaki nakışlardan ibarettir. Bakın en mühim meselelerden bir tanesi. Kur'an'ın hakiki tercümesi neden mümkün değil? Çünkü temelde nazmından dolayı. Hatta bununla ilgili Elmalılı Hamdi Yazır da mealini tamamladığı zaman oraya şartname koyuyor. Yapılacak olan tercümeye tercüme denilmeyecek. Meal denilecek. Allah Allah. Neden? Çünkü tercüme birebir o mananın aynısı olarak algılanır. Ama meal tevil kelimesinden, tevil kökünden gelir. Eksiğiyle noksanıyla tercüme demektir. Okuyanlar okudukları şeyin Allah kelamı olmadığını bilsinler diye hususi olarak bu tabiri seçiyoruz diyor. Sen Kur'an'ın mealini onu kelamullah zannetme, onu Kur'an zannetme. Eksiğiyle noksanıyla bir tercüme olduğu için tercüme dediğin motomot karşılığıdır. Bu mümkün olmadığı için zaten tercüme yerine meal demişler. Üstad Hazretleri o yüzden diyor ki zihni cüz'i, her şeyi anlayamayan, şuuru kısa, her şeyi idrak edemeyen, fikri müşevveş, aklı fikri karışık, kalbi karanlıklı. Bazı insanların kelimatı tercümiyesi nasıl o mukaddes kelimat yerini tutabilir? Üstad Hazretlerine sormuşlar, demişler ki Kur'an-ı Kerim Arapça olarak indirilmiş ya ama her millet diyor onu kendi lafzıyla diyor okusa. Örnek veriyorum Almanlar Almancasını okusa, İngilizler İngilizcesini, Türkler Türkçesini okusa hem manasını da anlar. Bak sorduğumuz soru gibi aslında hani daha hoş, daha nafi olmaz mı? Üstad demiş ki lisan-ı nahfi olan lisan-ı Arabi'nin camiyeti, yani gramere dayalı olan bu Arapça dilinin bu kapsamlı oluşu ve elfaz-ı Kur'ani'nin icazı, Kur'an'ın lafızlarındaki o mucizelik yönü öyle bir tarzdadır ki kabili tercüme değildir. Başka bir dile çevrilmesi, tamamen motomot tercüme edilmesi mümkün değildir. Belki muhaldir diyebilirim. Hatta imkansızdır diyebilirim diyor. Neden? Üstad diyor ki tercüme dedikleri şeyler ise gayet muhtasar, özetle ve nakıs, eksik bir mealdir. Böyle meal nerede? Hayatlar çok cihetlerle teşavüp etmiş, ayatın hakiki manaları nerede?
Bakın lafz-ı Kur'aniye'den dolayı, Kur'an'ın Arapça indirilişinden dolayı Kur'an'ın hakiki tercümesi kabil değildir. Hiçbir dile çeviremezsin. Ama bu şeairi İslami olduğu için işte buradan insanlara hücum ettiler. Buradan bize hücum ettiler. Üstad Hazretleri diyor ki nasıl diyor hukuku şahsiye ve bir nevi hukukullah sayılan hukuku umumiye namıyla iki nevi hukuk vardır. Bir şahsi hukukun vardır. Bir de hukuku umumiye vardır. Bu da hukukullah tabir edilir. Allah'ın hukuku tabir edilir. Bütün cemiyetin onda hissesi vardır. Kamu davası gibi düşün. Sen birebir de dava açmasan bile devlet bütün orada vatandaşların hakkı olduğu için davayı açıyor mu? Açıyor. Diyor ki böyle iki nevi hukuk vardır. Öyle de mesail-i şer'iyede bir kısım mesail eşhasa taalluk eder. Bir kısım umuma, umumiyet itibariyle taalluk eder ki onlara şair-i İslamiye tabir edilir. Şair-i İslamiye burada şahsi hukukta değil. Hukuku umumiye kısmındandır şair-i İslamiye. O yüzden diyor zaten olmaz. Bu şairin umuma taalluku cihetiyle umum onda hissedardır. Umumun rızası olmazsa onlara ilişmek umumun hukukuna tecavüz etmektir. Mesela örnek veriyorum. Birisi senin geldi hakkına girdi. Bu senle o adam arasındadır. Senin şahsi hukukunu zedelediği için ister dava aç, ister açma. İster affet, ister affetme. Hukuku şahsiye kısmında bu. Senle onun arasında. Senin hakkın çiğnendi. Ama diyor şair İslami diyor hukukullah kısmındandır. Allah'ın hukuku vardır. Hukuku umumiyedir diyor. O zaman şair İslami hukuku umumiye olduğun için oraya bir el uzandığında, oraya bir tebdil, bir tağyir girmeye çalıştığında sessiz kalamazsın. Birisi camiye el uzattığında sessiz kalamazsın. Birisi tesettüre el uzattığında sessiz kalamazsın. Şair İslamiyedir. Bu kadar kıymetli mesele bu şair İslami. Bizim milletimize buradan saldırdılar. Bunu anlatmaya çalışıyorum ben. Ne yaptılar? Tercümeyle, mealle saldırdılar. Sonra dilimizi değiştirdiler. Ecdadından mezar taşını okuyamıyoruz. Elfaz-ı Kur'aniye hücum ettiler. Ezana hücum ettiler, ezana. Dediler ki dinde reform lazım. Dinde yenilik lazım. Hadi o zaman ezanları Türkçe okutalım. 1932 ile 50 yıllar arasında 18 sene boyunca bu ülkede Türkçe ezan okutuldu. Ezan şair İslamiyedir. Sessiz kalırsan dilsiz şeytansın. Ziya Gökalp diyor ki şiirinde bir ülke ki camiinde Türkçe ezan okunur. Bak ne kadar tatlı değil mi? Köylü anlar manasını namazdaki duanın. Bir ülke ki mektebinde Türkçe Kur'an okunur. Küçük büyük herkes bilir buyruğunu hüdanın. Ey Türk oğlu işte senin orasıdır vatanın. Nasıl abi, nasıl tatlı tatlı işliyor değil mi? Türkçe ezan okunsun, Türkçe ibadet yapılsın. Bu bidattır işte. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın her bidat dalalettir, her dalalet cehennem ateşindedir. Hadisi işte bu. Bu cehennem ateşindedir. Bediüzzaman Hazretlerine soruyorlar ya 7 ekberül kebair nedir diye. Şimdi dinimizde temelde 3 sınıf günahlar var. 3 kategori. Sagair dediğimiz küçük günahlar, kebair dediğimiz büyük günahlar ve ekberül kebair dediğimiz insana helakete götüren en büyük günahlar. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki insana helak eden ekberül kebair 7'dir. 1 diyor katldır. Adam öldürmektir. 2 zinadır. 3 şaraptır, içki içmektir. 4 hukuku valideyn yani kat-ı sıla-i rahimdir. 5 yalancı şehadetliktir. 6 kumardır. 7 dine zarar verecek olan bid'alara taraftar olmaktır. Senin ezanı tağyir etmen ekberül kebairdir. Buna taraftar olan da aynı şekilde hissedar olur. Bu günah insanı helak eder. Bak 18 sene bu ülkede bak bu ezanlar okutulmuş.
Tanrı uludur, Tanrı uludur, Tanrı Uludur Tanrı. Uludur.
Bir de Arapçasını dinleyelim bak, insanın ruhuna işliyor mu işlemiyor mu biraz daha fark edelim diye.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hangisi daha insanın ruhuna işliyor görüyor musun? Hani fıtrat dili, ruh dili hangisi diye. Bak ilk başta ne yapmışlar abi? Şair İslami olan, lafzı Kur'an'dan sonra azam olan ezana saldırmışlar. Ondan sonra ezanı komple ortadan kaldırmaya çalışmışlar. Bunu önerge olarak sunmuşlar. Üstad Hazretleri diyor ki mesela biri dese ezanın hikmeti Müslümanları namaza çağırmaktır. Demişler de zaten. Şu halde bir tüfek atmak kafidir. Aynı böyle demişler. Halbuki o divane bilmez ki binler maslahatı ezaniye içinde o bir maslahattır. Adam demiş ki kardeşim ezan okunmasının maslahatı ne? Amacı ne? Hikmeti ne? Müslümanlara namaz vaktinin girdiğini haber vermektir. Bunu havaya çıkalım, minareye çıkalım, birer tüfek atsın imamlar havaya. Tüfek sesini duyanlar da desin ki ha tamam vakit girdi. O vazifeyi yapmıyor mu? O zaman demişler tüfek patlatalım. Ezanı komple kaldıralım. Demiş ki Üstad Hazretleri. Halbuki o divane, bunu diyen divane bilmez ki binler maslahatı ezaniye, binler hikmeti faydası içerisinde o sadece bir hikmetidir, bir faydasıdır. Tüfek sesi o maslahatı verse acaba nev-i beşer namına, bütün insanlık namına yahut o şehir ahalisi namına hilkati kainatın netice-i uzması, bütün kainatın yaratılış amacı ve nev-i beşerin netice-i hilkati, insanlığın varoluş amacı olan ilanı tevhid ve rububiyeti ilahiye karşı ishar-ı ubudiyete vasıta olan ezanın yerini nasıl tutacak? Diyor ki ezanın binler hikmeti vardır. Bunlardan sadece bir tanesi Müslümanlara namaz vaktinin girdiğini haber vermiştir. Tamam dedi, hadi tüfek bu hikmeti tuttu, bu hikmeti karşıladı. Ya diğeri zaten insanlığın hilkati kainatın yaratılış amacı olan ilanı tevhid ne olacak? Havaya tüfek sıktın. İlanı tevhid ne olacak? Bana şunu söyle gel. İmam sıktı. Bu ne? İlanı tevhid var mı burada? Ezanın diğer bir amacı ilanı tevhiddir ve tevhidi tesis edip inşa etmek, yerleştirmektir. Mesela şöyle düşün, sen gündelik hayatında meşguliyetlere daldın. Bir ticaret yaptın. Güzel bir para kazandın. Para gözünde büyümeye başladı. Veya menfi örneğini verelim. Hastalandın. Tam doktor ilaç gözünde, hastane gözünde büyümeye başladı. Veya paraya sıkıştın. Tam patron gözünde büyümeye başlamışken imam çıkıyor minareden Allahu Ekber, Allahu Ekber diyor. Diyor ki senin o bütün büyük gördüklerin, bütün büyük zannettiklerin büyük değildirler. Tek büyük olan yalnızca Allah'tır diyor. Allahu Ekber diyor. Diyor ki hadi şimdi onlara ara ver. Gel Rabbine secde et. İshar-ı ubudiyetinle karşılık ver diyor. Ezanın diyor zaten amacı budur. Ezanın amacı tesisi tevhiddir. Sen baktığında günde 5 vakit abi hep aynı şey okunuyor, hep aynı şey dersin. Zahiren aynı gibidir. Ama sen de bir şey inşa ediyor, bir şey tesis ediyor. Örnek veriyorum, tuğladan oluşan bir duvar düşün. Her tuğla aynı. Bir üzerine koyuyor, üzerine koyuyor, üzerine koyuyor, üzerine koyuyor. Abi hepsi aynı diyeceksin dışarıda zahiren baktığında. Ama böyle bir geriden baktığında ne olacak? Ha, buraya bir şey inşa edilmiş. Aynı şekilde sen de tevhidi tesis etmek için veya bir şeyi sabitleştirmek ve kökleştirmek istiyorsun.
Aldın çiviyi çakıyorsun. Bak çekiçle vuruyorsun. Zahiren hep aynı hareket. Ama orada bir şeyi sabitleştiriyor ve kökleştiriyorsun değil mi? Heh, tesis işte, viktir işte. Bu manaları nasıl karşılığı olacak? Üstad Hazretleri Türkçe ezana zaten şarkı diyor. Hani ona ezan bile demiyor. Bir tane müezzin talebesi geliyor. Sen de diyor minarede diyor şarkıları diyor söyledin mi? Şarkı olarak bakıyor. Bu tercümesi bile değil zaten. Tanrıldır öyle mi çevrilir o ya? Karşılığı bile değil ya. Adamlar bizim şair İslamiyemize saldırmışlar. Ondan sonra mezar taşlarına saldırmışlar. Mezar taşları şair İslamiyedir ya, tarihi vesikalar var, bir açın bakın. Adam Taksim'deki Müslüman ya, Müslüman mezarlığına saldırmış. Tek tek taşlarını kırdırmış, arsa olarak satmış. Bizim şair İslamiyemize saldırmışlar. Bu ülkede İstiklal mahkemeleri kuruldu ve 8 yıl boyunca binlerce insan asıldı. O zamanın meşhur Cellat Kara Ali'si var. Röportaj yapıyor Son Posta gazetesi. Röportajında diyor ki sadece diyor ben kendi ellerimle 5216 tane Müslüman astım. Ya sarıksız dışarı çıktın, şapkasız dışarı çıktın, takmadın o şapkayı. Köy meydanında kafasına katran sürüp millete rezil rüsva ettiler. Bu ülkede yaşandı bunlar arkadaşlar. E şimdi anlıyor musun biraz daha bak Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bu sarık neden bu başta çıkar dediğini. Şair İslamiye bu. El uzattırmıyor buna. Bir şeyleri anlamak lazım yani temelde. Sonra tesettüre saldırdılar bu ülkede. Şair İslamiyedir. Erzurum'da Şalcıbacı namında kadın astılar ya. Erzurum'da. Ondan sonra cami şair İslamiyedir. Camilere diyor saldırdılar ya camilere. Bak 1926 ile 1938 sene arası. 12 senede Türkiye'de 12 senede 20 bin cami yıkıldı. Bu ne demek biliyor musun? Yılda 1500 yani 6 saatte bir cami yıkıldı demek. Buradan palavra atmıyorum abi. 3900 tane cami satıldı. Bazı camiler ahır oldu. Bu askeri olmuş. Askerler burada geliyorlar yatıyorlar. Bir de Mimar Sinan'ın yapıtlarından bir cami ahır olmuş. Bak caminin içerisinde hala muhafaza ediyorlar o günlerden hatıra kalsın diye. Öküzleri, danaları bağladıkları o halka var ya, demir halka. Duvarda duruyor bak. Caminin içerisinde. Ahır olarak kullanmışlar camileri. 1950 yılından önce İstanbul'da sadece 3 tane cami açıktı arkadaşlar. Bayram namazına mı gitmek istiyorum? Cuma namazına mı gitmek istiyorum? Vakit namazı mı? 3 tane cami açık sadece. Fatih Camii, Süleymaniye Camii ve Bayezid Camii. Başka açık cami yok. Ankara'da 1950 yılından önce sadece Hacı Bayram Camisi açıktı. Başka açık cami yok. Diğerleri satılıyor. Ya yıkılıyor ya satılıyor. Abi bak biraz daha örnek verelim hatta. Diyor ki Eminönü'ndeki yeni cami ahır oldu. Eminönü Sirkeci'deki Merzifonlu Kara Mustafa Paşa Camii Anadolu Saz Gazinosu oldu. Abi Çanakkale'de bir tane cami fuhuşhane oldu ya. Camilerin listelerini ben size vereyim. Kurmalı Mescit 120 lira. Kantara Camii 50 lira. Tavuk Hasan Camii 500 lira. Hasan Efendi Camii 150 lira. Fiyatları görüyor musun? Arkadaşlar bu ülkede şair İslamiye saldırıldı. Adamlar demişler ki kardeşim camilerden minareleri yıkalım, içeriye masa koyalım. Hristiyanlar mantığıyla içeriye masa koyalım, rükûle secdeyi kaldıralım ilk aşamada demişler. Bunu önerge olarak sunmuşlar. Bana şimdi diyeceksin ki abi sen bunları niye anlatıyorsun? Ya aynı delikten ikinci defa sokulmayalım diye ben size bunu anlatıyorum. Tarih tekerrürden ibarettir. En zarar veren Müslüman ahmak Müslümandır. Ahmak Müslüman kimdir? Aynı delikten iki defa sokulan Müslümandır. Üstad Hazretleri diyor ki şairi İslamiye'yi tayire teşebbüs edenlerin senetleri ve hüccetleri, dayandıkları nokta delilleri yine her fena şeylerde olduğu gibi ecnebileri körü körüne taklitçilik yüzünden geliyor. Batılılaşma kafasıyla geliyor. Ecnebilere taklit ediyoruz. Oradan geliyor gene bu yapı. Diyorlar ki aynı böyle demişler Üstad almış. Londra'da ihtida edenler, orada Müslüman olanlar ve ecnebilerden imana gelenler memleketlerinde Ezan ve kâmet gibi çok şeyleri kendi lisanlarına tercüme ediyorlar, yapıyorlar. Alem İslam onlara karşı sükût ediyor, susuyor, itiraz etmiyor. Demek bir cevazı şer'i var ki sükût ediliyor. İslam bunlara müsaade ediyor. Alem İslam'dan kimse bunlara itiraz etmiyor demişler. E bak işte burada da cevaz var. Dinen demek ki bir cevaz var. Biz de Türkçeleştireceğiz demişler. Üstad Hazretleri diyor ki el cevap, bu kıyasın o kadar zahir bir farkı var ki hiçbir cihette onlara kıyas etmek ve onları taklit etmek zişuurun kârı değildir. Az bir şey diyor, aklın varsa aradaki farkı anlarsın. Nedir bu fark? Çünkü ecnebi diyarına lisan-ı şeriatta dar-ı harp denir. Dar-ı harpte çok şeylere cevaz olabilir ki diyarı İslam'da mesa olamaz, cevaz yoktur. Caiz değildir. Mesela arkadaşlar İslam hukukuna göre böyle birkaç tane farklı terim var. Bir tanesi Darül Harp. Küfür hükümlerinin hakim olduğu, kafirlerin yaşadığı memleket demek. Bir de Darül İslam var. İslami hükümlerin hakim olduğu, Müslümanların yaşadığı memlekete denir. Diyor ki ya bunun o kadar açık bir farkı var ki orası diyor Darül Harp'tır. Darül Harp'te normalle caiz olmayan çok şeyler caizdir. Neden? Adı üstünde Darül Harp. Harp dediğin şey mücadeledir. Mücadeleden maksat düşmanının gücünü zayıflatmaktır. O yüzden zaruret hali olduğundan dolayı normalde Darül İslam'da caiz olmayan çok şey Darül Harp'te caizdir. Kumar oynamak haramdır Darül Harp'te ama kazandığın helaldir. Çünkü karşı tarafı zarara uğratıyorsun. Burada o da değil. Diyor ki orada normalde caiz olmayan çok şeyler caizdir. Üstad Hazretleri diyor ki hem diyor Frengistan diyarı, yani Avrupalıların o diyarı Hristiyan şevketi dairesidir. Hristiyanlıkla yönetilir. Orada güç, asıl güç, hakimiyet Hristiyanlardadır. Istılahat-ı şer'iyenin maanisini ve kelimat-ı mukaddesenin mefahimini, o dini terimlerin anlamlarını lisanı hal ile telkin edecek ve ihsas edecek, hissettirecek bir muhit olmadığından Londra'da cami çıkışı sakallı, sarıklı, şalvarlı, cübbeli, cebinde misvak olan hacı dayım sana hacı misi ikram etmez. Bunu göremezsin. Neden? Orası Darül Harp. Orada şeair-i İslamiye yoktur. Sana İslam'ın ruhunu, İslam'ın şuurunu ihsas ettirecek, tekrardan hissettirecek, lisanı haliyle sana ders verebilecek bir muhit değildir diyor. Böyle bir muhit olmadığından bil mecburiye, zaruret haliyle kutsi mani, o kutsal manası Kur'an'ın mukaddes elfaza, o da kutsal, mukaddes lafzına tercih edilmiş. Mani için elfaz terk edilmiş, ehvenüşler ihtiyar edilmiş. Mecellede kanundur bu. Şerreyn içtima ettikçe ehvenüşer ihtiyar olunur. Yani bu da şer, bu da şer. İkisinden birini seçmek zorundasın. Hayır yok. O zaman orada ne olur? Ehvenüşer, daha az şerli olan ihtiyar edilir, tercih edilir. Bu kaideyle diyor orası Darül Harp olduğu için o yüzden diyor sessiz kalmıştır. Meseleye bakar mısın? Ha burası da orada alem İslam oraya bir şey demiyor, itiraz etmiyor. O zaman burada da böyle yapabiliriz ya bir de. Hani şeriattan bir de gelmeye çalışmışlar. Üstad Hazretleri diyor ki diyar-ı İslam'da ise böyle bir muhitte ise o kelimat-ı mukaddesenin meal icmalisini ehli İslam'a lisanı halle ders veriyor. Ya buradaki camiler, ezanlar, kandiller, mevlütler, sünnet merasimleri bile ya. Hepsi bize ne yapıyor? Bu meseleleri şair-i İslamiye bize ihtar ediyor, telkin ediyor, tesis ediyor. Diyor ki hatta diyor şu memleketin maabit ve medarisi diniyesinden başka. Şu memlekette medreseler de olmasın, camiler de olmasın. Diyor ki Makberistan'ın mezar taşları dahi birer telkin edicidir. Mezar taşları bile diyor sana bu meseleyi telkin eder. O bile bir şair İslamiyedir. Mezar taşına bakarsın Hüvel Baki yazar. Ney? Baki olan sadece odur. Yani biz fenaya gitmedik. Fakat Bak sen de öleceksin, sen de kabre gireceksin. O zaman kabrin arkası için çalış diye lisanı haliyle şair İslamidir. Bize bu meseleyi telkin eder diyor. Ya diyor medresede olmasın, camide, ibadethanede olmasın. Sadece diyor mezar taşları bile yeter. Ama diyor ki üstad, şairi İslamiye'yi tayir eden ehli bid'a evvela ulemayı sudan fetva istediler. Neden? Çünkü sen şairi İslamiye'yi bu vatana, bu millete karşı despot bir şekilde, diktatör bir şekilde zorla göz göre göre kaldıracak olsan avamdaki bu şehameti İslamiye 15 Temmuz'da gösterdiğimiz gibi buna müsaade etmez. O cesaret bu avamda var. O zaman ne yapıyorlar bunlar? Kötü alimleri kendilerine kılıf yapıyorlar. Onlardan yalan yanlış fetvalar alıp dine bid'atlar sokup şair İslamiye'yi direkt kaldırmak değil, tayir ediyorlar. Şeklini değiştiriyorlar. Bu ulema-i su kim? Mal mülk için, şan şöhret için dinini dünyaya satan alimler. Kur'an'ın tabiriyle kitap yüklü eşekler. Bunları işte fetvacı yapmışlar kendilerine. Üstad diyor ki ehli ilhada kapılan ulema-i su, dinsizlere kapılan, onların fetvacısı, onların ağzı olan bu kötü alimler milleti aldatmak için bir de diyorlar ki İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri sair imamlara muhalif olarak demiş ki, diğer imamlara zıt olarak demiş ki ihtiyaç olsa Diyar-ı Baide'de, uzak memleketlerde Arabi hiç bilmeyenlere ihtiyaç derecesine göre Fatiha yerine Farisi tercümesi cevazı var. Öyleyse biz de muhtacız, Türkçe okuyabiliriz demişler. Demişler ki İmam-ı Azam'ın da fetvası var. Uzak memleketlerde Darül Harp'te olanlara vesaire fetva vermiş. Fatiha'yı Farisi olarak kendi dillerine çevirip okuyabiliyorlarmış. İmam-ı Azam'ın da fetvası var deyip bu fetvayı burada geçerli olmayan normalde bu fetvayı İmam-ı Azam Hazretleri buna sanki izin vermiş, müsaade etmiş gibi onu kendine referans göstererek ne yapmışlar? İbadetleri Türkçe yapalım demişler. Böyle bir mesele. Üstad Hazretleri diyor ki el cevap, İmam-ı Azam'ın bu fetvasına karşı başta azami imamların en mühimleri, diğer 3 mezhep imamı ve sair 12 eimme-i müçtehidin, diğer 12 tane müçtehit imam o fetvanın aksine fetva veriyorlar. Sadece İmam-ı Azam Hazretleri burada fetva veriyor. Diğer toplam 15 tane müçtehit öbür yönde fetva veriyor. Onun zıttına fetva veriyor. Bu yapılamaz diyor. Alem İslam'ın cadde-i kübrası o umum eimmenin caddesidir. O toplu, çoğunlukta olan imamların yoludur. Başka hususi ve dar caddeye sevk edenler idlal ediyorlar. Hak yoldan saptırtıyorlar. Diyor ki zaten sen diyor bu umum ümmeti diyor bu dar yola sokamazsın. Bu diyor insanı yoldan saptırmaktır. Cadde-i umumi diyor o umum müçtehitlerin diyor yoludur. Onların diyor fetvası geçerlidir. Burada İmam-ı Azam'ın fetvasına diyor bakılmaz. Aynı zamanda İmam-ı Kasani'nin Bediü's Sanayi eserinde de geçiyor. Ömrünün son zamanlarında, ahir zamanlarında İmam-ı Azam Hazretleri bu fetvasından uruc etmiştir, dönmüştür. Diğer müçtehitlere tabi olmuştur. Ve diyor ki acaba diyor kendine Müslüman diyen bir adam dünyanın bir menfaati için bir günde 50 kelime frengi lügatından taallüm ettiği halde. Abi bu zamana kadar örnek veriyorum güzel bir işte çalışalım, dolgun bir maaş alalım diye mezun olana kadar okuduğun kitapları üst üste dizsek boyumuzu aşar. Onları diyor okuduk. Ne için? Dünyalık bir menfaat için. Diyor ki bunları yaptın. Veya örnek veriyorum hani korner, offside, penaltı, taç, futbolcu isimleri, siyasi isimler. Hepsini biliyor muyuz abi? Ezberlemiş miyiz? Ezberlemişiz. Diyor ki bunları diyor ezberliyoruz. 50 senede ve her günde 50 defa tekrar ettiği Subhanallah, Elhamdülillah ve La ilahe illallah ve Allahu Ekber gibi mukaddes kelimeleri öğrenmezse 50 defa hayvandan daha aşağı düşmez mi? Normal sadece 5 vakit namaz kılabilen bir insan günde 446 defa, ayda 13.380 kere, yılda 160.560 defa Allahu Ekber kelamını işitiyor. Abi ben namaz kılmıyorum. Tamam, namaz kılmıyorsan da Türkiye'de yaşıyorsun. Hiç olmazsa günde 20 defa, ayda 600 defa, yılda da 7200 defa Allahu Ekber kelamını işitiyorsun. Ya el insaf. O kadar frengi lügatından kelimeleri taallüm ettiğimiz, öğrendiğimiz halde. Bu kelamları hiç mi manasını diyor merak etmez. Onlar hayvan gibidirler. Sonra hayır. Hatta diyor onlar yolca hayvandan daha aşağıdırlar. Ve diyor ki böyle hayvanlar için bu kelimat-ı mukaddese tercüme ve tahrif edilemez. Ve tehcir edilmezler. Onları tehcir ve tayir etmek bütün mezar taşlarını hak etmektir. Kazımak gibidir ki yapmışlar da. Bu tahkire karşı titreyen mezaristan'daki ehli kuburu, bütün kabir ehlini, ecdadımızı aleyhlerine döndürmektir. Şairi İslamiye hukukullah olduğu için, hukuku umumiye olduğu için taarruz eden, onu tayir veya tebdil etmeye çalışana karşı sükût eden dilsiz şeytandır. Allah rızası için.